Ertesi gün. SAT kursunda bir kursiyerin mutlaka geçmesi gereken bir başka engelde sıra. 16 kilometre koşuya çıkıyoruz. Koşu başlangıç noktasına kadar dik bir patikadan yürümek zorundayız.
Hazır. Hop.
Koşu parkurunu her kursiyer tamamlamak zorunda. 35 dereceyi bulan hava sıcaklığı, sürekli su kaybı ve eğitmenlerimizin baskısı koşuyu zorlaştıran faktörler arasında. Bu 16 kilometrelik parkur mutlaka tamamlanacak.
SAT kursunda gerçek anlamda
Hadi Can.
çok dayanıklı olmanız gerekiyor. Botlarla ve böyle bir arazide koşmak gerçekten zor. Ama bırakmamaya çalışacağım.
Hadi Can.
Bu arada koşuda da hocalarımızı görüyorsunuz. Bizlerle birlikte koşuyorlar sonuna kadar.
Hadi Can. Koşacak mısın?
Evet hocam.
Yok.
Evet hocam.
Ödemli. Arkada adam bırakma. Arkada adam bırakma. Anlaşıldı hocam.
Şu an asfalttayız. İşimiz kolay gibi görünüyor ancak asfalt sert zemin olduğu için inanır mısınız? Asfalttan gelen şiddeti böbreklerimde hissediyorum. Eğer böbreklerimde taş varsa muhtemelen 300 metre önce düşürdüm o taşları.
Açma ayağını. Yakala beni, yakala. Gel yanıma.
Asfalttan da resmen alev gibi bir sıcak geliyor. O sıcağı içimde hissediyorum şu an.
Su kaybı, 35 derece hava sıcaklığı ve tükenen enerjiyle artık bilinçlerimiz etkilenmeye başladı.
Nereye gidiyorsun? Bana bak, hocan nerede?
Parkurda iki su içme noktası bulunuyor. Ancak koşu boyunca eğitmenlerimiz direncimizi kırmak için bize sürekli su ikram ediyor. İçmememiz ve konsantremizin bozulmaması lazım.
Köse. Var mı buz gibi? Var mı buz gibi, buz gibi?
Çetin.
Sağ ol hocam.
Çakır.
Sağ ol hocam.
Sevindik.
Sağ ol hocam.
Buz gibi.
Hadi be. Suyu içecek ciğer kalmadı. Onlar bak hem sularını içtiler hem de yollarına devam ediyorlar.
Gruptan yavaş yavaş kopmalar başladı. Bu bizim için bir dezavantaj.
Hadi bak koptukça kalıyorsun geride. Köse.
Köse.
Ne varsa ver ya.
Köse. Köse cevap ver.
Dikkat hocam.
Hadi. Hadi tut elimi. Hadi tut elimi. Elimi tut, arabaya bin hadi gel. Bu koşu daha çok uzun bitmeyecek Köse.
Hadi hadi gel. Daha onda birindeyiz.
Köse elimi tut.
Bu dönüş noktası 16 kilometrenin yarısını işaret ediyor. Yani 8 kilometre geride kaldı. Koşuda sadece dezavantaj olan arayı açmak. Kursiyerler olarak arayı açmamamız gerekiyor. Birlik beraberlik aslında birbirimize de güç veriyor. Ancak görüyorsunuz, önce arabanın önünde hocamızla birlikte 3 kişi. Ortada 2 kişi. Arkada ben kaldım. Bu 8 kilometre. 16 kilometrelik parkurun 8 kilometresi geride kaldı.
Aferin ayılar.
Grubun gerisinde kalan kursiyerlerin enerjisi artık yavaş yavaş tükenme noktasına geldi.
Hocam hocam.
Düzgün nefes al. Kendine gel, hey. Kendine gel. Kendine gel, düzgün koş. Adamlar gitti, en sona kaldı. Sona kalırsan ölürsün. Az kaldı. Hey, ne yapıyorsun be?
Hocam şu anda, hocam şu anda iyiyim ben.
Ambulans devam et şoför. Evet.
Hocam iyiyim gerçekten, bırakmayacağım.
Koşacak mısın?
Evet hocam, hocam iyiyim şu anda.
Hocam alıyorum ben bunu da.
Hocam iyiyim.
Koşacak bu. Tamam, beni takip edeceğim.
Koşacağım.
Tamam.
Hocam iyiyim.
He? Tamam, takip.
Bırakmak istemiyorum.
Damlayabilecek misin?
Bırakmak istemiyorum.
Bir daha bayılırsan kurstan gidersin.
Tamam hocam.
Bir daha bayılırsan, bir daha dediğimizi yapmazsan kurstan gidersin.
Anlaşıldı hocam. Anlaşıldı hocam.
Arkadaşlarını yakalayacaksın.
Anlaşıldı hocam.
O zaman devam et.
Hocama söz verdim. İnanır mısınız? Bayılsam da kendimi kaybedene kadar bırakmadan koşacağım. Ve 16 kilometreyi söz verdim. Tamamlayacağım.
İyi misin? İyiyim hocam. Sen de misin? Kendimdeyim. Evet. Gel. Evet, sağla kolları.
Var. Şöyle Kerim.
16 kilometrelik zorlu parkurun sonuna geldik.
Hadi be gebelik, hadi gebelik. Giremiyorsun dereceye. Böyle koşarsan dereceye giremiyorsun. Son 5 saniye. Bas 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 bas.
Stop. Bu ne be?
Hocam terlememiş bile bu.
Kupkurusun. Ter dememişsin bile.
Terlememiş bile hocam.
Yat. Sürün. Kupkuru gelmişsin Can.
Terlemezsen terletiriz seni Can.
Evet. Yok öyle kuru kuru gelmek.
Terlemezsen terletiriz seni.
Ayağa kalk. Melih hocana git.
Can neredesin?
Grubun gerisinde kaldım hocam.
Yani 1 saat 37 dakika 15 saniye oldu. Yoldan otobüse mi bindin?
Hayır hocam, grubum var.
Hocam akbil var mı cebinde? Var mı akbilin?
Hayır hocam.
Ne yaptın?
Ününü kullanmıştır hocam, şanını.
Şanını kullan değil mi?
Mikrop kapmış yana. Tedavi
Ne dedin? Ben Can Karaman ne dedin?
Hayır hocam.
Durdurdun arabaları. Buraya kadar geldin demek ki yani.
Kupkuru geldi hocam.
Evet. Sonuncu gelmenin bazı ödülleri var. Her zaman kötü şeyler yapmıyoruz sonuncu gelenlere. Bazı ödüllerimiz var. Evet. Özenle yapılmış. Üzerinde senin de bir kursiyeri olduğun 41. dönemin çanı. Senin şanına bu çanı veriyoruz.
Sağ olun hocam.
Bir sonraki koşuya kadar hatırlaman için. Neyi hatırlaman için?
Sonuncu oldum hocam.
Sonuncu olduğunu. Peki bir sonraki haftaya kadar ne yapacaksın çalışıp bu çanı vermek için? Daha fazla özen göstereceksin değil mi?
Evet hocam.
Daha hızlı olacaksın, terleyeceksin. Zaten hocam dönüş yerlerindeki içmediği sulardan belli. Terlemediğine göre su ihtiyacı da olmamış. Evet. Kaybol.
Sağ ol hocam.
Oo Can, hayırlı olsun.
Sağ ol hocam.
Yeni bölümde görüşmek üzere.